Gazze'de var olanların dahi gerçek olmadığına inanan bir kitleyle karşı karşıyayız. Bunu da üzülerek müşahede ettim. Üzülerek söylüyorum. Hatta o çocukların katliam görüntülerinin yapay zeka olduğunu, gerçek olmadığını, açlığın olmadığını, sefaletin olmadığını, susuzluğun olmadığını düşünen bir grupla karşı karşıya olduğumuzu sadece biz değil, bütün insanlık aleminin bilmesinin vaktinin geldiği kanaatindeyim. Çünkü ne İsrail'in ne ABD'nin dünya üzerinde kültürel anlamda biriktirdiği hiçbir insan hakları manzumesi olmamış. Bakın hiç, hiç. Ama Avrupa'nın olmuş. O bakımdan hala eğer bir çözüm üretilecekse insan hakları kavramına soykırım, savaş hukuku sözleşmeleri Cenevre üzerinden birileri bir çözüm üretecekse ben hala Avrupa'dan bazı liderlerin halklarının sesini dinleyerek sahada olabileceği kanaatindeyim. Ama ötesinde yani Körfez Devletleri, Ürdün, Mısır, Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri hiçbir umudum yok. Son cümlemde şu olsun, onlardan bir beklentimizin de olmasını garipsiyorum. O coğrafya hiçbir zaman Filistin olmadı. Ama Türk coğrafyası Filistin oldu.
Doğru. Doğru.
Filistin bir Türk vatanıydı. Bizim ana yurtlarımızdan bir tanesi. O bakımdan Türkiye'nin bir sorumluluğu vardır. Ama Suudi Arabistan'ın tabii ki bir sorumluluğu yok. Birleşik Arap Emirlikleri ne zaman Filistin'de egemen olmuş? Sadece Arap olmalarından, etnik köken benzerliklerinden kaynaklı olarak tahtlarını korumak ve milletlerinin bahtlarını satmak noktasında hiçbir tevazu göstermeyen bu kişilerden ve ülkelerden medet ummamızın bir manası olmadığını üzülerek vurgulamak isterim.
Hocam çok teşekkür ederim. Sizi gerçekten dinlerken de sanki orada yaşıyormuşum gibi geliyor. Yani o anlatımlardan o kadar güzel sonuçlarla anlatıyorsunuz ki dediğiniz gibi hala oradaki kanları kurumamış. Yani ölen yaşlarımız.
Levent hocamızın o Türk yurdu söylemi üzerinden bir cümleyle katkı sağlamak isterim.
Evet. Buyurun. Tabii, buyurun.
Uluslararası hukuktan kaynaklanan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Osmanlı'nın bakiyesi üzerinden Vakıflar Kanunu gereği de halen hakları İsrail'de olduğu ve Filistin üzerinde olduğunu da hatırlatmakta fayda var. Çünkü uluslararası sözleşmeler ve vakıf kanunu üzerinden de Türkiye orada doğrudan bir hak sahibidir. Bunu da unutmamak gerekir.
Çok.
Yani meşru müdafaa hakkı üzerinden de bu anlamda belki bir Suudi Arabistan değil ama bir Mısır değil ama Türkiye'nin bu anlamda bakiyesi olan devletlerden de biri olduğunu hatırlatmakta fayda var.
Evet.
Bence bu konuyu da hocam işlemek gerekir. Neden? İlgimi çeken, uzun süredir izlediğim bir şey, görmek istediğim, duymak istediğim, kimse pek buraya değinmiyor.
Değil mi?
Evet.
Çok doğru.
Çok iyi anlıyorum. Filistin'de Ulu Hakan'ın, Sultan Abdülhamit Han'ın ısrarla vurgu yaptığı hadiseydi. Vakıf arazisi üzerinden kurguladığı. Bu topraklar fetih edilemeyecek. Bu topraklar teknik olarak işgal edilemeyecek topraklar. Bununla beraber maalesef dünya beşten büyüktür cümlesinin ne kadar anlamlı olduğunu, daha adil bir dünya düzeni için daha fazla çalışmanın bir zorunluluk olduğunu bir kere daha anlamak gerekir. Çünkü hukuksuz bir işgal, haksız bir işgal ama biz maalesef hala güçlünün haklı olmadığı bir sistem ama haklının da hiçbir gücünün olmadığı bir dönemden geçiyoruz. Keşke bir barış gücünü konumlandırabilecek yeterliliğimiz, yeteneğimiz olabilseydi.
Keşke.
Keşke tek kutuplu dünya düzeni yerine kutupsuz ya da çok kutuplu dünya düzeni içinde pozisyon alabilseydik. Keşke Türkistan coğrafyası çok daha erken bir entegrasyon içerisine girebilseydi. 30 yıl kaybetmemiş olsaydık ama o kadar fazla keşkemiz var ki.
Çok.
Umut ediyorum yarınlar bu kadar keşke biriktirmediğimiz günler olur.